Merhabalar, bugün bir blog post otomasyonu yapacağız. Tabii bunu yapay zeka ile birlikte yapacağız ve n8n kullanacağız. Bir WordPress blogu kullanacağız. Gelin hep beraber başlayalım. İlk olarak bir adet WordPress blogumuz var. Bunu nasıl oluşturdum? Dokploy videosunu izlemişseniz eğer orada hızlıca bir şeyi deploy edebiliyorduk ve ben buraya gelip yeni bir proje oluşturdum. Create Service kısmından, Template kısmından WordPress yazıp WordPress projemi başlattım. Sonrasında HTTPS ile bağlanabilmemiz gerekiyor projeye. Bunun için Cloudflare'den IP adresimi ve bir subdomain adresini girerek bir record ekledim. Böylelikle domainim eklediğim record ve URL adresim şeklinde olacaktı. Bunu setlemek için projeye ayarlarına geliyorum ve domains kısmına geliyorum. Domains'i editliyorum. Host kısmını girdiğim değer ve URL adresim. Container kısmını 80, bunu proje bazlı değişebilir. HTTPS'i açıp Let's Encrypt'i seçiyorum. Let's Encrypt bize ücretsiz bir şekilde SSL sertifikasını bağlamamıza yardımcı oluyor. Sonrasında update dedikten sonra deployment'ı başlatıyorum tekrardan ve bu şekilde WordPress kurulumunu tamamlıyorum. Bir sonraki aşama profil kısmına geliyorum. Profil kısmında en altta uygulama parolaları diye bir kısım var ve burada örneğin n8n YouTube yazdım. Yeni uygulama parolası eklediğimde bana böyle bir parola veriyor. Bu parolayı kopyalıyorum. Bunu daha sonrasında kullanacağız. O yüzden kaybetmememiz gerekiyor. Bu parolayla birlikte biz WordPress'in API'ni kullanabiliyoruz. Postlarımızı HTTP RESTful olarak gönderebiliyoruz. Şimdi gelin workflow'u oluşturmaya başlayalım. İlk olarak bir test edelim API çalışıyor mu diye ve bunu HTTP request eşliğinde yapalım. HTTP request'i seçtim. Metot olarak post'u seçtim. URL olarak WordPress blog adresim /wp-json/wp v2 media veya v2 post diyerek yazı veya medya yükleyebiliyorum. Authentication metodu Generic Credential Type Basic Auth seçiyorum. Burada yeni bir credential oluşturuyorum. User kısmına kullanıcı adımı girmem gerekiyor ve burada benim kullanıcı adım admin'miş. Admin giriyorum. Password kısmına az önce kopyaladığım şu password'u yapıştırıyorum ve save diyorum. Buna WordPress diyebiliriz. WordPress blog auth diyelim. Kaydettim. Bununla birlikte bir header yollamam gerekiyor. Header name content type olacak. Value ise application JSON olacak. Ve body kısmında bunu ben JSON seçeceğim. Şöyle bir JSON yapıştırdım buraya.
Neler içeriyor? Title içeriyor. Bu postun başlığı oluyor. Content içerik ve de status durumu oluyor. Direkt publish etmesini istiyorum. Şimdi gelin bunu test edelim. Gönderdim ve gördüğünüz gibi 200 aldık. Hemen açıyorum. Burada rendered kısmında ve gördüğünüz gibi yeni blog yazısı bu içerik API ile gönderildi. Blogu n8n'e bağlamış olduk WordPress'i bu şekilde. Ve bu node'u tekrardan adlandırmak istiyorum. Send post diyelim. Tamam. Yeterli. Bir sonraki aşamada bu postun sadece yazı oluşturmasını istemiyorum. O yüzden görsel de üretmesini istiyorum. Ve görsel üretiminde ben Gemini kullanacağım. Bu yüzden Gemini tarafına geliyorum ve giriş yapıyorum. Burada Google AI Studio'ya geçiş yapacağım. Evet, bizi böyle bir ekran karşılıyor. Eğer daha önceden buraya giriş yapmamışsanız API key oluşturmanızı isteyecek. Burada Create API Key'e basıp Create API Key dedikten sonra bir projeniz varsa bunu seçiyorsunuz. Ben daha önceden anlattığım, geçen videoda hatta bahsettiğim Google Cloud ücretsiz versiyonunu kullanıyorum. 3 aylık deneme versiyonunu. Burada 10.000 liralık bir kredi var. Create API Key diyorum ve burada Google'ın bana ürettiği API Key'i kopyalıyorum. Buradaki kopyaladıktan sonra Google'ın böyle bir makalesi var ve burada Gemini'yi nasıl kullanacağımızı anlatıyor, nasıl resim üreteceğimizi anlatıyor ve burada bir RESTful örnek var. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bunun için ilk olarak şu bağlantıyı koparacağım ve gelip yeni bir HTTP request ekleyeceğim buraya. Bu yine bir post isteği olacak. Burada URL kısmına şunu yapıştıracağım. Şurada gördüğünüz URL'i kopyalayacağım ve oraya yapıştıracağım. Ama ben Gemini 2.0 ile değil Imagen 3 ile oluşturmak istiyorum. O yüzden gelip bunu kopyalamam gerekiyor ve bunu kopyaladıktan sonra burada gördüğünüz Gemini API Key, az önce oluşturduğumuz API Key, o API Key kısmını değiştirmem gerekiyor. Gelip kopyaladım tekrardan ve yapıştırdım. Şimdi bunu yapıştırdıktan sonra herhangi bir authentication metoduna gerek kalmıyor. Şimdi body kısmına JSON yollayacağım ve buradaki örneği aslında kullanabilirim. Şunu kopyalayıp buraya yapıştırdım. Burada sample count kaç tane fotoğraf üreteceğini söylüyor. Ben 1 yazdım ve bunun haricinde bir header eklememiz gerekiyormuş. O header'ı da ekleyelim. Content type application JSON'mış. Şimdi bunu test edelim. Evet, bir şey oluşturdu. 1,5 megabaytlık binary bir data oluşturmuş. Bunu show dediğimde base 64 şeklinde bir output bize veriyor. Bu base 64'ü nasıl görüntüleyebiliriz? Şimdi gelip burada to file diye aratıyorum. Convert to file tıklıyorum ve move base 64 string to file'ı seçiyorum. Burada data böyle oluyor ve data png diyelim output kısmına, test edelim ve gördüğünüz gibi PNG dosyası, PNG çıktısı bu şekilde üretildi. Base 64'ü fotoğrafa çevirmiş olduk ve Gemini API'ni kullanmış olduk. Şimdi bu fotoğrafı WordPress'e yükleyelim. Aslında bunun için az önceki metodu kopyalayıp yapıştıracağım. Send post kısmını düzenleyeceğim. Şuradaki isteği de create image diyelim. Gemini diye. Tamam. Post kısmına geliyorum ve post kısmını media diye değiştirdim. Basic auth kısımlarına karışmıyorum. Send header kısmını ise content type image png, burada gördüğünüz gibi direkt buradan kopyalayayım. Ve content disposition kısmı da şu şekilde olacak. Attachment, file name. File name'i ben şu anda yüklediğim anda bir isim vermesini istiyorum ve o anın saniyesini, dakikasını, tarihini veriyor. Böylelikle dosyalar birbirine karışmayacak upload ederken. Burada send body kısmı artık binary olacak ve binary kısmında data.png olacak. Şimdi bunu ismini de upload photo diyelim to WordPress. Şimdi test edelim. Evet, gördüğünüz gibi az önce Gemini ile ürettiğimiz fotoğrafı WordPress'e upload ettik ve bize bir URL döndü. Şimdi bu URL'i biz post kısmında kullanabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Hemen deneyelim. Ben bunu ürettikten sonra post kısmına bağlıyorum. Ve burada content kısmına bir img etiketi ekleyeceğim. Bunun src tagı şöyle bir expression olacak ve buradan tutup rendered kısmını buraya bırakabilirim. Ve böylelikle içeriğimiz bu şekilde görünebilir. Hatta buraya düzgün durması açısından bir BR tagı da ekleyebiliriz. Şimdi bunu test edelim. Evet, blog yazısı yayınlandı. Blog kısmına gidiyorum ve gördüğünüz gibi yeni blog yazısı, bu içerik API ile gönderildi. Ve az önce Gemini ile ürettiğimiz fotoğrafı da posta ekleyebildik bu şekilde. Şimdi bundan sonraki aşamalarda neler yapılabilir? Google Trendler'den ya da çeşitli sosyal medyalardan, örneğin Twitter'dan yani X'ten ya da çeşitli forumlardan veriler çekilebilir ve bu verilerle birlikte içerik üretilebilir. Ben bu tür bilgileri nasıl çekebilirim? En iyi şekilde herhangi bir kısıtlamaya takılmadan, herhangi bir şekilde bloklanmadan ve bir otomasyona bağlayarak sürekli bir şekilde nasıl yaparım? Bunun en iyi yollarından birisi, hatta en iyisi, VPN'den de iyisi proxy. Proxy ile birlikte çalışırsanız eğer her istekte, attığınız her istekte dünyanın herhangi bir tarafında ya da belirlediğiniz bir lokasyonda farklı bir bilgisayarda o isteği gönderebilirsiniz. Böylelikle sizin bloklanma şansınız ortadan kalkar. Eğer bir otomasyon yapıyorsanız proxy ile çalışmanız şart. Ve bugün size Floppy Data'dan bahsetmek istiyorum. Floppy Data proxy sağlayan bir provider. 195 farklı ülkeden çeşitli IP adresleri kullanarak istekler atabilirsiniz Floppy Data ile birlikte. İsterseniz bir ülke ya da bir lokasyon seçip oraya özgü proxy'leri de kullanabilirsiniz. Eğer bir ülke limitiniz bloklanması varsa bunun önüne geçebilirsiniz. Web scraping için oldukça kullanışlı Floppy Data ve gigabyte başına bir ücretlendirme politikası var. Ben bunu da beğendim. Her gigabyte başına 1 dolarlık ücretlerden başlayan bir fiyatlandırma politikası var. Bu proxy'leri kullanarak hem siz istek attığınız makineleri koruyabilirsiniz. Anonim bir şekilde bu istekleri atabilirsiniz ve tüm bu istekleri tek bir yerden kontrol edebilirsiniz. Ve dediğim gibi gigabyte başına 0.9 dolar bence oldukça iyi bir fiyat. Farklı proxy seçenekleri de mevcut ve ben güvenlikle alakalı sorularımı da ilettim. Bana hızlıca geri dönüş sağladılar. Verilerin tutulup tutulmadığı, güvenlikle alakalı ne tür önlemler alındığı konularında da çeşitli sorular sordum ve burada hemen geri dönüş aldım. Kendilerine teşekkür ediyorum. Videonun altına da linkini bırakacağım. Siz de oradan alıp kullanabilirsiniz. Ve Workflow'a geri döndüm. Şimdi yeni bir node ekliyorum. Bir chat input ekleyelim. Chat trigger'la birlikte üretmek istediğimiz konuyu buradan alabiliriz. Ve buna bir basic LLM chain ekleyeceğim ve bir sistem promptu ekliyorum. Verilen konu hakkında bir blog yazısı yazmanı istiyorum. Mümkün olduğunca SEO kurallarına uygun olsun. Bilgilendirici ve merak uyandırıcı bir dil kullan diyorum. Tamamdır. Şimdi buraya model bağlayacağım. Ben OpenRouter'ı bağlayacağım. Siz OpenAI modelini de bağlayabilirsiniz. Bunun için API key'inizi girip burada credentials kısmına eklemeniz gerekiyor. Burada 4o modelini seçelim. Şimdi ben örneğin bir konu gireyim. Mesela AirPods 4 şu anda popülermiş. AirPods 4 yazdım ve LLM çalıştı ve sonuç olarak AirPods 4 hakkında bir yazı hazırlamış olduk. Şimdi bir sonraki aşamada bir LLM chain daha eklemek istiyorum. Burada prompt kısmını ben direkt yazacağım. Aşağıda içeriği verilmiş olan makale hakkında makale için kullanılabilecek birkaç fotoğraf promptu yazmanı istiyorum. Konu ile alakalı olsun. Fotoğraflar ilgi çekici ve muzip bir tarza sahip olsun. Mümkün olduğunca detaylı promptlar yaz. Sonuç olarak JSON dön, örnek çıktı yazalım. Sonuç olarak JSON dön, evet, şöyle yapalım. Burada image diye bir array alsın ve bu array içerisinde promptlar olsun ve sonrasında bir alt title olsun. Örneğin vacation. Evet, bu şekilde bir yapı kullanmasını istedim. Tabii expression olacak. Bununla birlikte makale diyorum ve response text'te bir öncekini buna bağlıyorum. Buna da yine OpenRouter chat model seçeceğim ve 4o mini olsun. 4o mini yeterli olacaktır. Şimdi tekrardan deneyelim bunları. AirPods 4 diyelim. Evet, makaleyi yazdı ve bakıyorum burada JSON çıktısını da vermiş ama bunu Markdown formatında verdiği için şu anda düzgün gözükmüyor. Burada Require Specific Output formatı deneyeceğim ve bununla birlikte Structured Output Parser'ı seçiyorum. Burada JSON kısmına böyle bir örnek JSON'ı buraya ekledim. Tekrardan deneyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda JSON şeklinde elde etmiş olduk. Burada output image kısmında JSON şekilde geliyor. Bu bizim için güzel oldu. Ve bunu split out yapacağım. Image kısmına gideceğim. Şunu sürükleyip buraya bırakıyorum. Şöyle yaptım. Test dedim. Gördüğünüz gibi 5 tane farklı fotoğraf üretmiş. Sonraki aşamada bu fotoğrafları Gemini tarafına yüklemesi gerekiyor. Bunun için yukarıdaki kısmı kopyalıyorum. İlk 3 kısmı buraya yapıştırıyorum. Şimdi bağlantıyı yapacağım. Evet, burada prompt kısmı bizim şuradaki prompt olacak. Pardon. Split out'taki prompt olacak. Yani şurayı kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Sonuç olarak böyle bir çıktı elde etmemiz gerekiyor. Bundan sonra yine aynı şekilde file dosyasına çevirecek. Bunu göndermeden bir test edelim. Evet, bunu yaptı. Şimdi bunları çevirmesini istiyorum. Evet, toplamda 5 tane farklı fotoğraf gördüğünüz gibi üretmiş ve bunları upload etmesini istiyorum. Burada şöyle bir değişiklik yapmak istiyorum. Burada alt yerine file name olsun bu. Örneğin bu da vacation-image.png olsun. Aynısını output parser kısmında da değiştireceğim. Şu şekilde bunu da sildim. Şimdi tekrardan kaydettim ve bunu başlatmadan file name kısmını upload ederken şimdi tekrardan AirPods 4 diyerek başlattım. Makaleyi üretti. Şimdi fotoğrafları üretti. Evet, fotoğrafları upload ediyor. Fotoğrafları upload ettim. Ancak burada fotoğrafları upload ederken file name eklememiz gerekiyordu. Evet, output parser kısmına file name'i ekledikten sonra Çıktımız şu şekilde oluyor. File name eklenmiş oluyor ve bu file name'i upload ederken de kullanabilmek için şöyle bir şey yapıyorum. Upload fonksiyonuna value kısmına, şurada content disposition'daki value kısmına file name tarafını artık dinamik bir hale getiriyorum ve bunu dolar işareti binary data png, yani bu dosya nokta file name şekliyle ben bu dosya adına erişebiliyorum. Ve bunu test ettiğimde de gördüğünüz gibi şu şekilde dosya kaydedilmiş ve AirPods 4 Cartoon diye kaydetmiş ve gayet oldukça güzel bir şekilde bir fotoğraf üretmiş. Şimdi bunları birleştireceğim. Bunu aggregate yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi bunu bir listeye çevirmiş olduk. Şimdi buraya son kez bir LLM bağlayacağım ve bunu define below diyorum, expression diyorum. Sana verilen bilgiler ile bir blog postu üret, HTML ile üret, fotoğrafları isimlerine bakarak alakalı paragraf veya alakalı paragraflara ekle, img etiketi kullanarak diyelim. Sonuç olarak bir HTML dosyası dön, ekstra açıklama yapma diyorum ve buna model olarak OpenRouter 4o veya 4o mini de olabilir. 4o'yu bir bağlayıp deneyelim. Şimdi burada fotoğraflar diyelim. Şurada rendered kısmını alıp sürükleyip bıraktım. Gördüğünüz gibi bunları böyle yapabiliriz. Bunlara join diyelim. Aralara boşluk eklesin. Sonrasında burada bizim makalemizi seçelim. Makaleden önce bu arada image kısmını alabiliriz. Üretilen fotoğrafların promptları diyelim. Büyüteceğim. Çok zor okunuyor. Burada image.map dedim. Sonrasında bunları yine aynı şekilde join diyebiliriz. Boşluk koyabiliriz veya böyle backslash n desek sanırım daha iyi oldu. Tamam. Acaba şuna item nokta file name artı deyip sonrasında şöyle bıraksak sanki daha güzel oldu. Evet ve makale içeriği yazalım. Ve burada da alıp şurada text'i buraya yapıştırıyorum. Böylelikle makale içeriğinde yazmış olduk. Şimdi bu aşamadan sonra bize bir HTML dönecek ve sonrasında ben bunu send post ile göndermeye çalışacağım. Şimdilik sıfırladım ve send post kısmını buraya bağladım. Burada herhangi bir şeyi değiştirmiyorum ve blog yazısına şöyle diyelim, dolar işareti chat, chat'i seçtikten sonra chat input diyelim.
Content kısmı ise da dolar işareti JSON nokta output olacak. Evet, şimdi kaydettim ve tekrardan başlattım. Makale oluşturuldu. Şimdi fotoğraf promptları oluşturuldu ve görseller oluşturuluyor. Şimdi HTML kısmı oluşturuldu ancak gönderme kısmında bir hata almışız. Burada LLM chain HTML. Evet, az önce raw HTML alırken bir hata alıyorduk. Bunun için bazı düzenlemeler yaptım. Burada en son eklediğimiz LLM chain'in expression kısmını şu şekilde düzenledim. Gördüğünüz gibi direkt HTML almasını istiyorum. Direkt HTML vermesini istiyorum. Markdown gibi şeyleri kullanmamasını istiyorum. Ayrıca bu structured output'u da kaldırdım. Araya bir kod bloğu ekledim. Burada aradaki kısmı JSON stringify ediyorum, herhangi bir hata olmaması için. Ve son olarak da buradaki content'teki tırnak işaretlerini kaldırdım. Son olarak bu hale getirdim. Şimdi tekrardan başlatalım. Şimdi makaleyi yazıyor. Evet, fotoğrafları oluşturdu. Şimdi HTML dosyasını oluşturacak. Evet, şimdi gördüğünüz gibi yazımızı yayınladı. Hemen yazımızı açalım. Burada yazıya gittim. Evet, gördüğünüz gibi AirPods hakkında bir blog yazımız oluşmuş durumda. Şu anda WordPress tarafında benim fotoğraflar temayla alakalı iyi gözükmüyor. Ama temayı düzenledikten sonra daha düzgün gözükecektir. Evet, burada oluşturduğu örneğin fotoğrafları görebiliyorsunuz. Gayet güzel fotoğraflar oluşturmuş ve bunları aralara ekliyor. Her biriyle alakalı, örneğin sağlıkla alakalı bir kısımdan sonra bunu eklemiş gibi gibi, mesela kimlik koruması vesaire gibi gibi ses kalitesi alakalı konuları buraya eklemiş. Evet, biraz uzun bir video oldu. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.